Merhaba arkadaşlar, bu kurdelelerle ilgili çok soru sorulduğu için videoyla çekmek istedim. Herkese toplu cevap olsun. Çünkü herkes çok soruyor. Herkese tek tek cevap vermek çok zor gerçekten. Ben şöyle birazcık kestim. Şimdi sizlere de nasıl kesildiğini göstereceğim. Bu arada bu kurdele arkadaşlar majestik ipek kurdela. Metreyle de alabiliyorsunuz. Top top da alabiliyorsunuz. Top top pahalı olduğu için ben metreyle almayı tercih ediyorum. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz ama her yerde satılmıyor. Onu da söyleyeyim. Bunların her boyu var arkadaşlar. Bunun daha incesi bile var hatta. Ben bu boyunu kullanıyorum iğne oyasında. Şimdi şöyle bakın. Şu rengimiz arkadaşlar. Burada boyunu da hep birlikte enini falan göstereyim. Bakın. Yarım santimlik bu. Şöyle koyuyorum bakın. Yarım santim. Eni, eni yarım santim bunun. Bu şekilde bu e, oya da arkadaşlar bakın şöyle nasıl yapıyorum ben, herkese şimdi toplu cevap olsun. Şöyle koyuyorum. Şu şekilde bakın koyduktan sonra cetvelimi de bunun üzerine şöyle koyuyorum. Şu şekilde. Kurdelemi arkadaşlar şu şekilde bakın koydum cetvelimin üzerine. Şöyle göstereyim. Şimdi bakın ilk başından bir. bir santim kesiyordum normalde ama kenarlarını yaktığımız için küçük kalıyor. O yüzden bakın şöyle şuraya kadar bir santim oluyor ya. Şöyle şu kadar şöyle işaretliyorum bakın. Biri iki tane geçiyorum, işaretliyorum şu şekilde. Tekrardan arkadaşlar şöyle getiriyorum. Biri iki tane geçip tekrar işaretliyorum. Bu şekilde kalemle işaretleyerek daha sonra da şöyle makasımla kesiyorum bakın. Bir dakika netleyeyim biraz. Şu şekilde şöyle kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu elime alıyorum kestikten sonra. Şöyle çakmakla iki ucunu yakıyorum ki oyada açılma olmasın. Bakın şu şekilde oluyor. İki tarafını mutlaka yakıyoruz. Yoksa bakın şöyle göstereyim. Şu şekilde açılmalar olabiliyor. O yüzden böyle iki tarafını yakıyoruz. Şunu da söyleyeyim. Bakın ben biraz yaptım. Çakmak çakmaktan elim ağrıdı gerçekten. Yani bu oyayı yapmak bayağı bir meşakkatli. Sıra sıra kesiyoruz, yakıyoruz. Bu şekilde herkese toplu cevap olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.